Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bilgisayarımıza videolarımızı düzenlemek için işte Mert'in de oyun oynaması için bir tane ekran kartı aldık. Intel ARC A750, şu şekilde göstereyim sizlere. Şimdi bir kutusunu açacağız. Bakalım içinden nasıl bir ekran kartı karşılayacak bizi. Bu diğer ekran kartlarına göre ucuz bir ekran kartı ama güncel 2022 çıkışlıymış baktığım kadarıyla. Hani diğer ekran kartlarından bir tık ucuz ama güzel iş yapıyormuş ve kutusu da zaten bayağı bir kaliteli duruyor. Hani GeForce'dur, Nvidia'dır, o tür kartlardan biraz daha düşük ama performansı güzelmiş benim incelediğim kadarıyla. Ben de aldım, bakalım bilgisayarımıza takacağız, işte videolarımızı düzenleyeceğiz bununla. Artık yeni bilgisayarımızda, daha doğrusu bilgisayarımız eski ama i7 işlemcisi vardı. Dedik ki ekran kartı yoktu, bir ekran kartı alalım. Bayağı bir araştırdım. En son buna karar kıldık. Hem Mert de oyun oynar. Oyunları da güzel açıyormuş. Hadi bakalım şimdi geçelim, bir kutu açılımını yapalım. Şöyle bir yan çevirelim. Bakalım kutunun içinden neler çıkacak. Şöyle açalım. Sıfır ilk defa açıyoruz. Aç şunu oğlum, senin ellerin daha ince. Aç bakalım ne çıkacak. Evet. Oo, şurada bizi öyle güzel bir şey karşılıyor ki. Şöyle bir çıkaralım. Yani kart şöyle söyleyeyim ya. Şu ağırlığı yaklaşık 2 kilo ağırlığı var bunun, 2 kilo. Yani olmasa da 1,5 kilodan aşağı değil kesinlikle. Çünkü çok ağır. Hani ben bunu hafif böyle bir hafif bir malzeme çıkacağını hesapladım ama çok ağır bir şey çıktı içinden. Şöyle kutusu da hani çok güzel. Sanki içinden böyle mücevher çıkacak gibi bir kutusu var yani. Mükemmel bir kutusu var ya. Şuraya bakın. Soğutucu kısmı bu kadar ağır. Demek ki soğutucu kısmını bayağı bir büyük yapmışlar ki güzel soğutsun. Yani ekran kartından pek anladığım yok. Ama dediğim gibi bayağı bir araştırdım. İkinci el alacağıma dedim sıfır böyle bir ARC 750 alalım. Bir de bunun 780'i var 16 GB'lık. Ama zaten bu işimizi bizim görecektir. O yüzden bunu tercih ettik. Şöyle bir bakalım. Pervanelerimiz iki tane büyük pervanesi var. Zaten soğutucular bayağı bir büyük soğutucuları var. Şöyle bir netlese. Tamam. Yan çevirelim bakalım. Şuradaki çıkışlarımıza bir bakalım. Neler çıkacak bakalım içinden. Bir açalım. Evet, bu da bir tane HDMI girişimiz. 3 tane DisplayPort'umuz var. Ben bir tane dönüştürücü aldım HDMI çıkışına göre. Çünkü dönüştürücüm yoktu ama ben şimdi onu televizyonda falan deneyeceğim. Şurada güzel bir ARC logomuz var. Şöyle bir netlesin.
Üstüne dokunursan netliyor.
Şöyle bakalım. Başka bir yazı falan bir şey var mı? Ama çok ağırmış ya. Şöyle yan tarafa koyalım bakalım.
Kitapçı aç.
Kitapçığım var. Ne var burada? Şuradan bir bakalım.
Let's play diyor. Hadi oyna.
Evet, bir tane şöyle Let Play mı?
Hadi oyna.
Şöyle güzel bir kitapçığımız var. Bunu da kenara koyalım. Şurada da bir tane kitapçığımız var. Yani farklı bir bağlantı kablosu falan çıkmıyor içinden. Şöyle kutumuzu toplayalım ve kaldıralım bakalım kutumuzu. Al bunu kenara. Ekran kartımız yine burada. Şimdi şu girişlerden bahsedeyim sizlere. Şurada bir tane 8 pinli girişimiz var.
Dokun oraya.
Şöyle söyleyeyim. Şurada bir tane 8 pinli, bir tane 4 pinli, 6 pinli girişimiz var. Benim güç kaynağımda ise tek 8 pin çıkışı olduğu için ben ne yaptım? Bir tane şöyle çoğaltıcı kablo aldım. Yani güç kaynağım 600 watt sanırım. Yani bunu destekleyecek. Ama dediğim gibi böyle tek girişiniz varsa şu şekilde tek çıkış vardı benim şeyde, güç kaynağımda. Ben bunu dediğim gibi şöyle iki çoğaltıcı aldım. Bunu takacağız bakalım çalışacak ve hem onu görmüş olacağız. Şimdi geçelim bakalım bir montajına. Şimdi ekran kartını yerine takalım. Ekran kartımız burada. Bayağı da büyük bir ekran kartı. Bakalım kasamıza sığacak mı? Yani şöyle söyleyeyim. Vallahi bu şuradaki slotu da göstereyim size takmadan. Şuradaki slota takacağız. Bunlar da aslında ama siz neydi o PCI girişleri, ekran kartı girişleri ama biz buna takacağız. Zaten ana giriş bu. Diğerleri muhtemelen yedek girişler. Fazladan ekran kartı bağlayacaksınız. Oradan bağlıyorsunuz. Şimdi şuradan takalım şöyle. Şu kısmı göstersen şöyle. Yani size böyle ayrıntılı tek tek gösteriyorum. Belki hani neydi onun ona?
Yapanlar anlamazsa.
Yapamazsanız şu kabloyu çıkartacağım şuradan da. Bunu sonradan takacağız. Ses kablosu onu da şimdi bize kar ediyor. Tekrar bakalım. Ekran kartı büyük olduğu için bayağı bir yer kaplıyor. Şu şekilde. Tam slotunun oturduğuna emin olun. Ondan sonra böyle bastıracaksınız ve girdi. Evet arkadaşlar, bunda iki tane bak civata yeri varmış. İkisini de takalım ki hani ekran kartımız büyük olduğu için sıkıntı olmasın. Bir tanesini taktım ben. Şimdi bir tane daha takacağız. Sanki evde tornavida yok gibi. Bununla kullanıyoruz. Bu toplu bir takım, her şey var bunun içinde. Sıkalım güzel. Ve ekran kartımızın montajı evet bu şekilde. Bir de şöyle söyleyeyim, yukarıdan çekişin oğlum. Ekran kartımızın şurada da delikleri var. Yani böyle desteklemek için ama çok sağlam oldu. Hiç kıpırdamıyor. Şimdi gelelim elektrik besleme kısmına. Şimdi kablolarımız burada. Düzelt oğlum gimbal. Uzaktan çek biraz. Heh, şöyle. Kablolarımız burada.
Şimdi buradaki eki ekleyeceğiz. Şunu dikkate almayın arkadaşlar. Şunu çıkaralım şuradan. Çünkü şimdi böyle bu takılıdır burada. İkisi takılıdır burada bunun. Elinize pin gelir. Evet, şöyle söyleyeyim. 6 kafalı. Siz burada 8 görürsünüz. Allah Allah, yanlış mı aldım dersiniz. Bunu çıkarın buradan. Bu köprü cinsinde bir şey. Bunu takmanıza gerek yok. Hemen bunu buraya böyle takıyorsunuz. Zaten yanlış takmanıza ihtimal yok. Çünkü standart girmesi lazım. Şu şekilde taktık ve olayımız bitti. Şimdi buradaki pinleri de dediğim gibi bunlar da köprülü burada. Şu ikisi. Bir tanesini köprülü yapacağız. Bir tanesini çıkartacağız. Niye derseniz çıkarttığımızda altılı oluyor. Takarsak 8'li oluyor. Bu 8'liyi böyle bırakacağız. 8'liyi şu kısma takacağız. İlk önce buraya takacağız 8 kısmı. Ve girdi. Ondan sonra altılı kısmı takacağız. Bu köprüyü çıkartacaksınız buradan. Köprüye gerek yok. Şimdi bunu takalım. Dikkat edin. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Çünkü bu tür işler acele gerektirmez. Ve bu kadar. Bunları da böyle yamultup böyle takabiliriz. Şimdi gidelim bakalım bir bilgisayarımıza ya da televizyonumuza bağlayacağız. Çünkü televizyonumuz yani HDMI girişi olduğu için televizyonu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmıştık ama tekrar açtım. Şimdi HDMI kablomuz bozukmuş. Yenisini taktık. Şu an ekran kartımız çalışıyor. Grafik sürücüsünü indirmek için şuradan Intel'in kendi sitesine girip şöyle Intel grafik indirmek için tıklayın diyor. Buradan indiriyorsunuz. Şu an iniyor yukarıdan. Şimdi kurulumunu yapacağız. Ondan sonra tabii ki tam performans alacağız. Hem de bir oyunu da bir açalım bakalım nasıl çalıştıracak. Onu da görmüş olacağız. Hangi oyun vardı Mert?
GTA.
GTA 5 miydi?
Açayım mı?
Tamam, açma açma. Bir driver'ını kuralım, ondan sonra açacağız. Bakalım bir indirsin yaklaşık kaç dakika diyor. 15 dakika falan. 40 dakika demişim. Bekleyelim bakalım insin. Kurulum başladı arkadaşlar. Şöyle ekran gidip geliyor. Sürücüsünü indirdik. Yani orijinal sitesinden indirin. Intel'in kendi sitesinden, harici sitelerden indirmeyin. Şu an kuruluma başladı. Böyle ekran gidip gelmeye başladı zaten. Ekran kartımız burada. Şurada fanlar hafiften bir dönmeye başladı. Ha, şu an kesmiş. Mesela ısındıktan sonra dönmeye başlıyor fanlarımız. Şöyle kurulumu devam ediyor. Tek tek gösteriyorum size hani nasıl kurulup nasıl yapılacağını. Basit bir yoldan, hani hiç bilgisayardan anlamasanız dahi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yazılım yüklemesi tamamlandı. Sistemi yeniden başlattığımızda yani tam olarak kurulum olacakmış. Başlat bakalım Mert. Yani size böyle yani tek tek gösteriyorum nasıl yapılacağını. O yüzden size bu adımları uygulayarak ekran kartınızın kurulumunu yapabilirsiniz. Yani her ekran kartında bu şekilde olur zaten. Hani farklı markada olsa sonuçta yazılımını güncelleyip yazılımını yükleyip bu şekilde kurulumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de bir oyunu deneyelim son olarak, bir oyunu açalım. Evet, şimdi bir tane oyun açalım bakalım, GTA 5.
Oyunu nasıl açacak onu görelim. Sesi de göndermesi iyi yani. Buradan direkt hiçbir ses kablosu kullanmadan ekran kartı direkt sesi bu şekilde gönderiyor. Şimdi aç bakalım Mert. Evet. Şu an Full HD olarak ayarladık. Şöyle bir oyun performansına bakalım. Ses gelmedi ama ses ayarlarına bakacağız bakalım nasıl olduğunu. Bayağı güzel gösteriyor yani. Şu an normalde 4K falan ayarları da vardı ama Full HD açtık biz. Güzel gösteriyor. Evet Mert. Videoyu kapat bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ekran kartımızı kurttuk artık. Oyunlar gelecek değil mi?
Evet, daha güzel geldi.
Daha güzel oyunlar gelecek.
Arkadaşlar hepiniz görüşmek üzere.